Aynı zamanda İstanbul Konsolosu Sayın Talal Gamel, siz de hoş geldiniz programımıza.
السفير اليمني
أهلا وسهلا.
Şimdi e, Yemen'de yayının başında da söylediğim gibi Arap Baharı'ndan da e, ciddi anlamda etkilenen ülkelerden bir tanesi oldu ama hani sonuca baktığımızda başarısızlık da e, sonuçlandı diyebiliriz. Çünkü sokaklarda hala e, şiddet durmuş değil.
في الشوارع، وهناك شدة وعنف ترتكب في اليمن.
E, ve önemli de bir Arap ülkesi Yemen. Yemen'de neler oluyor? Son durum nedir?
وماذا يحدث في اليمن؟
Buna ilişkin bir haberimiz var. Önce onu bir izleyelim birlikte. Daha sonra sizlere sorularım olacak. Yemen söylediğimiz gibi zorlu bir süreçten geçiyor sayın seyirciler. Başkent Sana'da kontrolü ele geçiren Şii Husi isyancılarıyla bir ateşkes imzalandı. Fakat barışın tesis edildiğini söylemek için çok erken. Yakın tarihi şiddet ve krizlerle gölgelenen Yemen bir kez daha kaostan çıkış yolu arıyor. Yemen'deki hassas dengelere ve yakın zamanda yaşananlara kısaca bir göz atalım şimdi.